Merhaba değerli arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zekerya öğretmen. Bugün sizlerle beraber pilot paralel pen kalemi ile kaligrafi yazacağız. Yazacağımız isim ESMANUR ismi. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Hadi hep beraber geçelim. Kağıtımızın şuralarında hafif lekeler var. Hadi bakalım hep beraber geçelim arkadaşlar. Evet, ESMANUR ismi. Şuradan başlayalım şöyle. Evet, E harfimiz. Şuradan da orta kuyruğu çıkaralım. Şöyle şunu uzatalım. Evet değerli arkadaşlar, şu ESMANUR isminin alt kısmına da istediğimiz şekilde süslemeler yapabiliriz tabii ki de. Şuradan M harfinin ucundan aşağı doğru getirip tabii pilot paralel pen kalemi mürekkebi biraz ince olduğu için bazen tutukluluk yapabiliyor değerli arkadaşlar. Şuradan şöyle, şuradan şöyle düzenlemeler yapabiliriz. ESMANUR ismi. Aynı şekilde şuralara da nokta motifleri koyabiliriz. Şöyle düzenlemeler yapılabilir tabii ki de. Aynı şekilde şuraya da Nokta motifleri konulabilir değerli arkadaşlar. Üst tarafta biraz boşluk kaldı. Biz bu üst tarafı da nasıl doldururuz diye düşünürsek eğer, şöyle. Şimdi mürekkep kurumadığı için henüz çok fazla müdahale edemiyorum. Çünkü elim değer mürekkebe ve böylelikle mürekkep de dağılır. O yüzden biraz çekiniyorum tabii ki de. Şuradan hemen başlayalım. Şöyle. Şöyle süslemeler yapılabilir tabii. Şu ucu aşağı doğru getirip şuradan şöyle döndürülebilir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.